O zaman insanları biraz daha rahatsız edip soru sormaya devam edelim. Gel. İsminiz nedir acaba?
Selin ben.
İsminiz neydi acaba?
Mustafa.
İsmim Toprak.
Selamlar, isminiz?
Arda.
Umarım MISA kazanır diyor.
Bence MISA alır ya.
Bence boostgate alır.
Biliyorsunuz ki önümüzdeki hafta Game On Şampiyonluk Ligi finalleri var. Bu heyecanı yaşamak için buradaki insanlarla Adeks'teyiz. Bakalım insanlar neler düşünüyor. Adeks'te çok keyifli bir ortam var. Çok fazla oyun oynayan insan var. Şimdi hepsine fikirlerini soracağız. Aynı zamanda skor tahmini, MVP ve maçla alakalı yorumlarını alacağız. Arda gel, sana biraz spor yaptıracağız bu merdivenleri çıkartarak ama. Burada bir arkadaşı bulduk. LoL oynuyordu. Alttan da Watch Party'lerden LCK LPL izliyordu. <laughs> İsminiz neydi acaba?
Mustafa.
Finalde MISA ve boostgate karşılaşacak. Senden bir fikirlerini alalım mı? Kim kazanır sence 5 maçlık seride?
Yani Busquets'i seviyorum. Görece amatör bir kadroya sahipler ama ben MISA taraftarıyım biraz daha. Umarım MISA kazanır diyorum.
Kaç kaç olur peki?
3-0 alsalar tatlı olur ama 3-2 olursa da izlemesi daha keyifli.
Serinin MVP'si sence kim olur? Misa'yı kim taşır?
Umarım Tayfun diyorum. Nedense bir Tayfun'a sempati duyuyorum.
Sen bir Tayfun fanboyluk var sende, bir enerji var o zaman.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi burada yine oyun oynayan birkaç arkadaşla denkleştik. İsminizi alabilir miyim öncelikle?
İsmim Toprak.
Toprak merhaba. Şimdi Game On Şampiyonluk Ligi finali var. Bir tarafta MISA Esports, bir tarafta boostgate. Sence finalin kazananı kim olur?
Bence MISA alır ya.
Peki senden bir skor tahmini de alalım mı?
3-1 bence.
3-1 MISA alır diyorsun.
Aynen.
Peki MVP kim olur seride?
Call Me orta koridorda iyi oynuyor. Baya bence o MVP olur bu maçta.
Çok teşekkürler fikirlerin için.
Ben teşekkür ederim.
Selamlar, isminiz?
Arda. Bence boostgate alır. 3-2.
3-2.
3-2 biter.
Peki sence serinin MVP'si kim olur Boostgate'de?
XNS olur bence. Çok iyi oyuncu. Çok seviyorum kendisini.
O zaman insanları biraz daha rahatsız edip soru sormaya devam edelim. Gel. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi burada oyun oynarken rahatsız etmeye geldik. İsminiz nedir acaba?
Selin ben.
Selin Hanım merhaba. Bizim Game On Şampiyonluk Ligi finalimiz var. Bir tarafta MISA, bir tarafta boostgate. Sizce kim kazanır?
Bence MISA kazanır. 5 set desek 3-2 MISA alır diyorum.
Kim MVP olur seride?
Neon olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Nişancı da çok iyi. Özellikle Kai'Sa'yı mükemmel oynuyor. Bilmiyorum, biraz karışık. Çok fazla favori oyuncum var ama Neon diyeceğim.
Peki ne kadar zamandır LoL'le haşır neşirsiniz?
Aslında 2016'dan beri takip ediyorum.
Oo.
Espor maçlarını da çok seviyorum. Bu cuma ESA Arena'da ben de yerimi alacağım.
O zaman görüşmek üzere orada.
Görüşmek üzere.
Tam da burada LoL maçına gelecek arkadaşları maça girmeden yakaladık. Bir de finalde onlara soralım fikirlerini. Selamlar, öncelikle isminiz ne?
Mustafa. Abi ben Misa'cıyım. Misa'nın kazanmasını istiyorum ama boostgate de güçlü. Bence 3-2 olur.
Senden bir MVP alalım.
Bence jungle'ları Tayfun olur. Hem kendisini de severim. Oynayış tarzını da severim.
Peki şu an nasıl gidiyor solo queue maçları?
Daha başlamadık abi, bekliyorum.
Aa, çayımız geldi Adeks'ten. Teşekkür ediyoruz efendim. Şekere gerek yok çünkü zaten ortam şeker gibi deyip. Rüzgar nasıl?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben şahsen boostgate kazanması tarafındayım. Daha çok seviyorum. 3-1 kazanırlar, 5 maç tamamlanmaz.
Boostgate'de MVP kim olur?
Patch olur. Hani oyun support'tan geçiyor çünkü. Hani botu kazanarak bence daha iyi bir ilerleme kaydederler.
Şimdi hemen yolda bilgisayara oturmadan yakaladık birini. İsminizi alabilir miyim?
Furkan. Bence boostgate 3-0 alır diye düşünüyorum. Çünkü Enes Tayfun matchup'ı yani çok açık net. Enes açık ara çok daha başarılı. Enes'in hiçbir şekilde fırsat vermeyeceğini düşünüyorum Tayfun'a. İlk maç Tayfun bir şeyler deneyecek. Yani bir şeyler pişirecek. Ama Enes buna muhtemelen hazırlıklı olur ve gereğini yapar diye düşünüyorum. Ondan sonra da muhtemelen Tayfun mental tamamen darmadağın olduğu için Enes 3-0 takımı taşır götürür diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.